Kütahya TAVŞANLI Tuşbilek Köprübaşı Mahalle Muhtarı Ahmet Köse. Olan bir çocuğumuzu dere tepe, dağ taş her tarafta aramaktayız. Ama büyük ihtimalle uzmanların da söylediği gibi dereye düşmüş olabileceği söyleniliyor. Sağ olsun jandarmamız, AFAD'ımız, EHA'mız, bütün JAK hepsi seferber oldu. Tuşbek Belediye'miz özellikle gelen misafirlerimize de ve bu halka çayını, kahvesini, çorbasını, her şeysine yardımcı oluyor. Rabbimden temennimiz bir an önce yavrumuza kavuşmak. Aşağı yukarı 200'e yakın personelle beraber devletin tüm gücü burada. Hepsi var gücüyle çalışıyor. Şu an itibariyle yağmur da başladı. Yavrumuzun bir an önce çıkması için elinden gelen herkes her şeyi yapmakta. İnşallah Rabbimin izniyle canlı veya cansız İnşallah bulunacak diye umut ediyoruz yani.